Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 13 Mayıs Salı günü açtım fincanınızı. Kovalar. Şöyle görün siz de. <clears throat> Evet. İtibarınızı, işinizi, gücünüzü zirveye çıkartacaksınız. İsminizi duyuracaksınız. Yani işinizle alakalı baya baya yükselişler olacak. Uzun bir yolunuz var. Yolda da bir anlaşmalar yapacaksınız. Mutlu olma günleriniz çok yakın. Bugün yarın çok güzel gelişmelerin olacağını zaten daha önceden de size söylemiştim. Ve mutlu olmaya da daha hala devam edeceksiniz. Attığınız adımlar ve yapacağınız bazı şeyler sizin için iyi olacak, güzel olacak. İşinizi sağlamlaştıracaksınız. Sanki ateş bacayı sarmış. Gönlünüzü birine kaptırmışsınız sanki. <clears throat> Ama değecek kişilerle aynı yolda yürüyeceksiniz. Karşınızdaki kişileri tanıyamıyorsunuz. Neden? Aranmıyorsanız, sorulmuyorsanız veya buluşmaya gelinmiyorsa, aradığınız zaman o kişiye ulaşamıyorsanız veya 3 günde 5 günde bir arayıp soruyorsa veya haftada bir kere arayıp soruyorsa burada bir ciddiye gidecek bir şey yoktur. Haftada bir, 10 günde bir menfaat için yanaşan kişilerden uzak duracaksınız. Belli eden kişi ciddiye dökülecek şeyler, sık sık görüşmeler, telefon görüşmeleri, yüz yüze gelmeler işi ciddiyete sokar. Daha çok sevgi alevlenir. Ona göre düşünüp ilerleyeceksiniz. Ama içinizde çok büyük derin yaralar olmuş geçmişe dair. Hemen o bir tane dileğiniz olsun, gerçekleşsin. Hemen mangalları yakacaksınız. Birilerini çağıracaksınız. Bir kutlama olacak orada. Yani sizin bir içinizden, kalbinizden geçirdiğiniz bir şeyler var. Büyükçe bir şey bu. İşle alakalı olabilir, yatırımlarla alakalı olabilir. Hemen orada bir harekete geçeceksiniz. Çoğu şeyinizi kendi ellerinizle değiştireceksiniz. Sizden bir şans daha isteyecekler ama bu eski eş gibi duruyor. Denenmişi denemeyeceksiniz. Çünkü daha önce de ayrılıp tekrardan bir süre sonra barışmışsınız ama aynı şeyleri yaşayacaksınız gene.
Bu kişinin bazı kötü huyları var. Karşınızdaki kişinin. Yani vazgeçemediği bir kötü huyları var. O yüzden bazı şeyler düzen tutmayacak. Çalışmaması mı? Ya da yani kötü alışkanlıkları mı var? Yani yediği içtiği bir şeyler mi var? Yani o yüzden dolayı düzen tutmayacak. Borcu çok fazla borç mu yapıyor? Gözden bir şeyleri geçireceksiniz ama yeni heyecan, yenilikler size çok şeyleri getirecek. Şu an hayatınıza birilerinde hiç kimse yok. Yeni hayatınıza girecek kişilerle çok mutlu olacaksınız. Değeriniz bilinecek ve kulesi olan bir yerlere gideceksiniz. Hiç gitmediğiniz, gezmediğiniz, görmediğiniz yerlere gideceksiniz. Sizden alelacele bir cevap vermenizi bekleyecekler. Beyaz bir kağıt sevinci yaşayacaksınız. Beyaz böyle beyaz bir kağıt artık işinizle mi yatırımınızla mı alakalı? Tam bir at orada şaha kalkmış. Muradınıza çok yakınsınız. O atın dibinde de iki katlı bir ev çıkmış. Ya iki katlı ev alıyorsunuz ya da iki daire de olabilir. Z harfinin çok desteğini göreceksiniz. İsminde, soy isminde Z harfi olan birinin çok desteğini göreceksiniz. <coughs> Dünyanın yükünü ben mi çekeceğim diye böyle kızmış bir erkek yüzü çıktı. Biraz da kendim için yaşayacağım diye düşünüyor. Güzellikler önünüze serildikçe, gözünüzle gördükçe sizin için iyisi ve güzeli olacak. Mutlu olacaksınız. Bir torunları mı görmeye gideceksiniz? Çocuklarınızı mı görmeye gideceksiniz? O niyetle çıkacaksınız elinizde hediyelerle. Tam böyle emekli olacağız, sefamızı süreceğiz derken orada karşınızdaki kişi bir şeyler yapmış. Gözünüzde de görmüşsünüz. Ya bir kadınla buluştu ya da başka bir kişiyle buluştu. Yani bir tam emekliliğin tadını çıkartacak yani farklı sıkıntılar çıkmış. Sanki böyle bir şeyler yapacaksınız ki kendiniz için bir şeyler ekeceksiniz siz.
Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Eşyalarınızı taşıyorsunuz. Bir yerden bir yere eşyalarınızı taşıyorsunuz. Küskünsünüz, sırtınızı döndüğünüz kişiler de var. Sizi bir işinizde ya da maddi yönden aşağıya doğru çekmek isteyen kişiler var. İyi niyetli olmadığına inandığınız kişiler de var sizin. İyi niyetli değil onlar diyorsunuz sanki. Bir yanınız çok hüzünlü, bir yanınız sevince hazırsınız. Boşu boşuna üzüp boşu boşuna ağlıyorsunuz. Hem kazançlarınız büyük olacak, hem kendi işinizin mutluluğunu yaşayacaksınız, hem de alışverişleriniz bol olacak. Artık kalbinizdeki kişi sizden uzakta durmayacak, ortadan engeller kalkıyor. Çünkü maddi engel bu yüzden dolayı borç engelleri varken kavuşamama olayınız olmuş. Yani ne diyeceğini bilememiş bir erkek var, kıvranıyor, yapacak bir durum yok. Borçlar bir taraftan. Şimdi o engeller kalkıyor. Artık siz büyük bir kavuşma yaşayacaksınız. Birlik beraberlik olacaksınız. İkiniz beraber çalışacaksınız ve yuvanıza sahip çıkacaksınız. Bir de yuvanıza da kimseye de karıştırmayacaksınız. En önemli şeylerden biri bu. Yani ne onun ailesi, ne arkadaşlarınız, ne sizin aileniz hiçbir şekilde yani bu kişilerden etkilenmemeniz gerekiyor ki sağlam bir evliliğiniz olsun. Bir restoran gibi bir yer açacaksınız. Akılda fikirde yokken burası balık restoran mı, et restoran mı? Ama bir restoran açıyorsunuz. Ya da bir anda her şey gelişecek. Bir anda sinirleniyorsunuz. Bazen kendinize de bu huyunuza kızıyorsunuz aslında. Her şey güzel bir şekilde ilerliyor, sakin bir şekilde gidiyor ama bir anda sinirleniveriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.